Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere kamera arkası Demet Özdemir'den özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir set arkadaşlarıyla bir araya gelmiş, yepyeni selfie çekmişler ve kendi Instagram hesabının hikaye bölümünde paylaştı. Ben de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir yeniliklere açık birisi ve her zaman yenilikleriyle e, bilinmiştir. Ve Demet Özdemir'in en son yepyeni e, yeni projesi oldu. Yar-, yardım kampanyası başlattı ve kendi elbisesinden en çok sevdiği elbisesini satışa çıkardı ve m, elbiseyi e, satıp paralarını ise yardım kurumuna bağışlayacak ve kendi Instagram hesabında duyuruyor ve çok yardım seven kardeşlerinden de e, yardım bekliyor. Ve bir diğer e, yepyeni proje, projelerde olacağını e, bizler için iletti. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. E, şimdilik hoşça kalın.